Arkadaşlar selamlar. Bize günaydın. Balık avındayız. Levrek kovalıyoruz. Emre var yanımda. Emre selamlar, rastgele.
Merhaba, rastgele.
Bugün 3 tane mera gezeceğiz. Sabah suyunda Baraküda'daydık. Bir şey çıkmadı. Bir hakkı aldı arkadaşımız, bir tane güzel 80 santime yakın bir baraküda aldı. Biz şimdi sabah suyunda iskeleye geldik. Yoklamalara başladık. Emre ne atıyorsun?
Karides, Osaka.
Tamam, sen karides at. Ben de V8 atayım. Bakalım belki bindiririz bir şeyler.
İnşallah.
Evet, yine Okuma CMR binlik makinem var. sg2, 2.21, 4.20 kamışım var. Yani makinayla ipim LRF değil mi Emre?
Aynen.
Çünkü ipim de 0.06 strof sardım. Makinam kamışım light spin. Ama verim alıyorum ya. Ucu da solid ya. Baksana. Gayet hassas değil mi ucu?
Yani en ufak vuruşları bile hissettiriyor.
Evet. İskele gibi yerlerde, tekne üzerlerinde bu kamışı kullanabilirsiniz. 4.20 atarlı olduğu için su üstü de atabilirsiniz. Silikon da çalışabilirsiniz. Bir de sapını göstereyim. Bakın sapı da çok kısa. Güzel, beğendim kamışı. Evet, bir tane balık aldım şimdi. Ama çok büyük değil be abi.
İspendek mi?
İspendek bak hiç basmıyor, görüyor musun? Daha ikinci atışım.
Evet, benimki de öyleydi. Basmıyordu. Şuraya gelince kurtuldu.
Aynen V8 ile. Bak iyice mücadeleyi bıraktı.
Pes etti.
Bak bak bak. Ufacık ya. Aa, ne bu?
Değil.
İstavrit mi?
İstavrit.
Aynen istavrit aldık. Hoppa. V8 istavrit de aldı ha. İstavritimiz de geldi. Şöyle balığımız. Sabahtan balık olmayınca, değil mi Emre? Bize yollar göründü.
Mera değişimine devam.
Gez babam gez. Bu iş kolay değil. Öyle gittim sabah suyuna tutamadım eve dönmüyoruz biz, değil mi?
Sonuna kadar mücadele ediyoruz.
Sonuna kadar. Akşama kadar buradayız. Sabaha kadar buradayız. <laughs> Kahvemiz de var, çayımız da var. Her şeyimiz var.
Yemeğimiz de var.
Yemeğimiz de var.
Balığı bulmadan dönmek yok. Beyler hani balık hani? Her gün balık alıyormuşsunuz. Ben geldim balık yok. Ne olacak Hakkı bu iş böyle? Oğlum kulağa götürme benim.
Abi.
<laughs> Kovalamak mı istiyorsun? Ne yapıyorsun? Dur gidiyorum dur.
Kıyamam. Bakacaktım abi var ya.
Meramız güzel. Balık da yapıyor. Bugün varsa alırız.
İğneler falan yapıp.
Mor kafaya mı bastı?
Aldı.
Valla. Evet, Hakkı aldı şimdi. Hakkı da geliyor.
Kafayı
Nereden böyle?
Kırık getireyim mi?
Bu kadar büyük yeri almış.
Kepçe.
Geleyim mi?
Ama yine bir şeyler olsa.
Kepçe yok mu kepçe?
Şurada bir yerde kepçe gördüydüm ben. Kimin o?
Aha lüfer.
Lüfer mi?
Lüfer lüfer. Çok güzel Hakkı.
Hadi bakalım hadi. Lüfer girmiş atın.
Kepçe getirmedik mi?
Yok.
Al kaldır al ya, lüfer zaten.
Ufak mı?
Çok dik mi kamışını? Baraküda mı?
Bırakın mı?
Şuradan çek istersen.
Abi oradan alayım istersen.
Lütfen.
Kepçe var, kepçe vereyim mi?
Yok yok, şunun üstüne kaldır. Emre al versene.
Gözüne girmiş ya. Dikkat et ama çıkmasın.
Bir de bak baraküda yok diyordun geldi.
Aynen.
Hoppa, çok güzel balık. Tebrikler. Yatır balığı.
Güzel boy ya.
Güzel güzel.
Mandal aç, mandalı. Mandal aç Hakkı.
Ondan da baştan da bir saniye. Güzel güzel.
Güzel balık.
Canlı.
Eray hemen yapıştırdın.
Evet.
<laughs> İlk lüferimiz geldi.
Sabahın ilk balığı.
Tebrik ederim, daim olsun. Su üstüyle mi aldın?
Teşekkür ederim. Su üstü. İma.
Su üstü. O zaman biz de dönüyoruz su üstüne.
Hadi bakalım.
Hadi bay. Aldım bir şey. Sarı kanat.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Sarı kanat aldım ya. Ha. Dur bakalım, dur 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 dur. Fake Dog 593. Benim renk çalışıyor. Misafirlerim var. Ne yapıyorsunuz? Oyun mu oynuyorsunuz? Anneniz nerede? Anneniz? Anneniz nerede? Harun kaşığa geçtim ben. Sen de kaşık mı atıyorsun?
Rast gelsin. Kaşıktayım ben de.
Alacağız mı lüferleri?
Umarım.
Hansen kaşık. Geçen yıl tekerrür eder mi?
Sanmıyorum.
Ha?
Sanmıyorum.
Olmaz mı dersin? Harun. Bak bu yılın kaşıkla ilk lüferi.
Dıfıl sarı kanat.
Aldım. Mı? Evet aldı. Ama çok ufak ya.
Boylar ufak.
Bayağı ufak. Bak zaten ileride zıplıyorlar ya.
Çok
Bu daha da ufak. Bir karıştan küçükse salıyorum ya. Çünkü şey oluyor ya, çinekop oluyor. Mesela bu çinekop.
Levrek.
18 santimin altı yasal değil zaten. Almak, bunu salacağız.
Tel örgü var ya şurada, ondan sonra.
Bakın bir karış altı 18 santimden küçük, belki o kadar. Ufakları salıyoruz. Uygar abiye verdim şimdi oltamı. Abi nasıl SG makine kamış?
Kamış çok güzel.
Güzel mi?
Makine de iyi.
Beğendin yani.
Çok güzel. Atarı, sertliği, strofi güzel.
İpi de değiştirdim. Strof yaptım. Bak ipi Strof E3'e geçtik. Güzel ip. Harun zaten 5 yıldır aynı takım kullanıyor. <laughs> Değil mi Harun? Black Hole. Shimano Nasci.
çalışıyorsa gerek yok.
Bak şurada bir şeyler var ya, değil mi? Denizin şeyi mi o?
Bir kıpırtı var.
Kıpırtısı.
Aha.
Arkadaşlar hava bayağı yükseldi. Su üstü atıyorum. Ama biraz zorlanıyorum açıkçası aksiyon vermekte. Hava çok yüksek. Şimdi sağ skimmer'a geçtim. Çünkü biraz daha rüzgar direnci daha iyi atışlarda. Patlak havalarda sağ skimmer'ı kullanabilirsiniz. Aldı. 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 Sağ skimmer dedim ve aldı. Ne bu? Lüfer mi? Balığın takibini gördüm. Atlamaz diye düşünüyordum çünkü çok ufak boy. Şöyle göstereyim balığımızı. Atışlara devam edeceğim. Şimdi bunu salalım. Dur bakalım kuzum. Git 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 git, güle güle. Güle güle, babaların gelsin. Hadi bakayım. Hadi babalarını bekliyorum. Çok yakında takip etti. Büyükleri de vardır diye düşünüyorum.